Selam millet, yine ben ve yine bir karakter analizi ile karşınızdayım. Bu videoda Doktor Ahtapot'un önce saldırı ekibimizde neler yaptığını, sonra da rakibimizken neler yapmamız gerektiğini inceleyeceğiz. Açıkçası benim için anlatması ve kurgulaması biraz uğraştırıcı bir video oldu. Ama seyircilerimizden gelen yoğun isteği kıramadım. Ve kalktım, üşenmedim, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Hadi başlayalım. Benim bu videoda tanıtacağım şampiyonun künyesi beş yıldız dört elli beş kopyalı. Doktor Ahtapot'un öne çıkan özelliklerinde iyileşme engelleme, güç kilidi uygulama ve de burada yazmıyor ama doğrudan hasar yer alıyor. Profilini okuduğunuzda oldukça karmaşık gibi gözüken araştırma kategorileri adında bir özellikten bahsediyor. Şimdi burayı anlaşılır bir dille tercüme etmeye çalışayım. Doktor Ahtapot'un sağlık barının altında üç tane sayaç görüyoruz. Benim ahtapot kopya olduğu için bende altmıştan başlıyor. Kopyasız ise sıfırdan başlar. Bu sayaçlardan yüze ulaşan her biri bir özellik üretiyor. Ayrıca ölçekli etki denen bir sistem var ki bu da sayaçtaki değere endeksli olarak belirli faydalar sağlıyor. Hangisinin ne özellik ürettiğine geçmeden önce de bunların nasıl yüze tamamlanacağından bahsedelim sırasıyla. En sağdaki fizik kategorisinin sayacı rakip güç kazandığında yüze doğru tırmanıyor. Rakipler de nasıl güç kazanır? Ya darbe alırken ya darbe verirken ya da bilirsiniz güç seli özelliği varsa. Yani standart bir rakip, standart bir karoda ise bu sayacın yüze tamamlanması için ya rakibe darbe indirmeliyiz ya da dayak yemeliyiz. Parantez açalım. Biz onun bloğuna vurursak rakip güç kazanır ancak onun darbelerini blokta karşılarsak rakip güç kazanmaz. Bir de Hyperion, Doctor Strange, Symbiote Supreme, Havok, Cable gibi darbesiz güç kazanımı elde edebilen kahramanlarda bu sayaç kendiliğinden yüze doğru tırmanır. Yüze ulaştığında da beş saniye süren bir güç kilidi uygular. beş saniye sonra etki kalkınca sayaç da sıfırdan başlar. Hatta sayaçların tümü sıfırdan başlar. Bir de ölçekli etkisini anlatalım. Sayaç ne kadar yüze yakınsa rakibin özel saldırısı da maksimum yüzde elli oranında daha az hasar verir. Yani mesela sayaç ellideyken rakip özel saldırı kullanırsa normalde vereceği hasardan yüzde yirmi beş daha az hasar verir gibi de düşünebilirsiniz. Geçelim ortadaki sayaca. Kimya kategorisi. Bu sayaç yüze ulaştığında rakibe beş saniye süren bir iyileşme engelleme uygular. Sayacı yüze ulaştırmak için de blokta darbe karşılamak ya da siper yapmak gerekir. Sayacımıza blokta darbe başına on, siper başına ise kırk değer kazandırırız. Mesela benimki gibi kopyalı bir ahtapot dövüşün başlangıcında siper yaparsa anında iyileşme engelleme başlatır. Bunun ölçekli etkisi ise sayacın değerine orantılı blok becerisini arttırmaya yarar. Eğer ahtapotunuz kopyalıysa bu kategorinin birkaç can alıcı numarası daha var. Birazdan süper yetenek aşamasına geçince detaylı bahsedeceğim.
Geldik en soldaki sayaca, biyoloji kategorisi. Bu sayacın yüze ulaşması için darbe indirmek ya da darbe yemek gereklidir. Yani genelde bu sayaç ve fizik sayacı birlikte çalışır diyebiliriz. Yüze ulaştığında da beş saniye süren hatırı sayılır bir zırhlanma etkisi verir. Bunun ölçekli etkisi diğerlerine kıyasla çok daha önemlidir. Sayaç değerine göre saldırı puanını iki katına kadar arttırır. Şimdi kısaca kopya olursa neler değişir ondan bahsedelim. Öncelikle sayaçların altmıştan başladığını söylemiştim. Tekrar hatırlatmış olalım. Ahtapot'un kopya olması üç kategoriye de ilave özellik sağlar. Fizikte güç kilidi uygulanmışken kazanılan güç kadar güç boşaltımı sağlar. Yani rakibin güç barını eritir ve boşaltılan gücün yüzde onunu çalar, kendine ekler. Kimya için birazdan bahsederim demiştim. İşte geldik. Can yenileyen bir rakibin yenilemesine engel olduğu miktarda doğrudan hasar verir. Bunu şu videomuzda keyifle izleyebilirsiniz. Üşenmedim, bunu gösterebilmek için umutsuzu oynadım. E bir beğeniyi de hak ettim bence. Bakın Wolverine kardeşimiz can basamadığı gibi kendini nasıl da eritiyor. Yani bu özellik bir yerde giyotinin iyileşmeyi ters çevirmesi gibi de diyebiliriz. Ayrıca bir özellik daha var. Bu dövüşte benim canım hep full kaldığı için anlaşılmıyor. Şurada göstereyim. Bakın rakip bu yolla doğrudan hasar alınca verilen hasarın yüzde yirmisini kendinize can olarak çalıyorsunuz. Bu özellik kopya sayısıyla yüzde otuz küsürlere kadar da artıyor. Biyolojide ise kopya özelliği zırhlanmaya destek oluyor. Ayrıca bir miktar zırh delip geçme imkanı sağlıyor. Şimdi biraz da püf noktalarından bahsedelim. Ahtapot'un ağır saldırısı çok önemli bir rol oynar. Çoğu zaman oynanış tarzı siper ağır saldırı şeklindedir. Çünkü siper ağır saldırı yapmak sayaçları zirvede tutar, yani en faydalı halinde sabitlemeye yarar ve de kaldırılan etki başına gördüğünüz gibi hatırı sayılır miktarda doğrudan hasar verir. Rakip üzerindeki olumsuz etki ne kadar çoksa verilen doğrudan hasar da o kadar fazla olur. Ama Hyperion tarzı güç seli açan rakiplerde ya da Wolverine tarzı yenileme açan rakiplerde ağır saldırı yapıp etkiyi kaldırmak çok da mantıklı olmayacaktır. Ancak diyeceksiniz ki beş saniyelik kilitten ne olur? Hyperion habire güç seli açıyor. O zaman ben de size bu sayaçların çok daha uzun sürelerle nasıl aktif edileceğine dair bir püf noktası göstereyim. Bunu yapabilmemiz için özel saldırı üç kullanmamız gerekecek. Ancak bunu kullanmadan önce sayaçlarımızın da kilit etkilerini ürettiğinden emin olmalıyız. Yani kırmızımız hazır beklesin ve rakip üzerinde de olumsuz etkilerin mevcut olduğundan emin olalım ve şimdi verelim coşkuyu.
Bakın sayaçlar artık ne kadar da yavaş azalıyor. Şimdi rakibe saldırma zamanı. Özel saldırı bir doldurup kullandıkça sayaçlarım aynı süreleri baz alarak baştan başlayacak. Bu döngüye ayak uydurabilirseniz sonsuz güç kilidi ve sonsuz iyileşme engelleme elde etmiş olursunuz. Özel saldırıların işlevinden de laf arasında biraz bahsetmiş olduk. Tabi üçü ve biri anlattık, ikiyi de anlatalım. Bu özel saldırıyla yüz olan sayaçların buluş etkilerini açarsınız. Ama sürelerini de üç buçuk saniyeye fixlemiş olursunuz. Yani az önceki gibi sonsuzluk döngüsüne girdiğiniz savaşlarda bunu kullanmamanızı tavsiye ederim. Ama standart dövüşlerde, yani siper ağır saldırı modeliyle oynadığınız dövüşlerde gayet faydalıdır. Çünkü rakibe açacağınız olumsuz etki sayılarını arttırabilir ve peşine siper ağır saldırı yaparak yüksek miktarda doğrudan hasar verebilirsiniz. Püf noktalarının peşine sinerjileri de ele alalım. Önce öz sinerjilere bakalım. Elektro. Bir buluşun süresi dolduğunda sayaç sıfırdan değil elliden başlar. Yani olmasa da olur. Karınca adam. Kimya sayacı kırktan başlar. Bu da bir tane sipere bakar. Yani bu da olmasa da olur. Vulture. Sayaçlar zamanla azalmıyor. Sadece buluş yitirilirse sıfırlanıyor. Bu belki biraz işe yarayabilir. Ama yine de takibi zor gibi. Klasik örümcek ve Stark kostümlü örümcek. yüzde altı saldırı kazandırır. Bu kullanılabilir. Şimdi de üvey sinerjilere bakalım. El sabacı. Kritik oranını yani isabeti arttırır. Diablo. İyileşme engelleme etkilerinin süresini yüzde otuz uzatır. Bu da güzel. Modok takımdaki tüm şampiyonların on beş kombodan sonraki saldırısı yüzde on iki arttırılır. Bak bunu sevdim. Venom kritik hasarını yani zalimliği arttırır. mister Fantastic rakibe bir zayıflatıcı uygulandığında dövüş başına maksimum üç tane olacak şekilde güç iğnesi uygular ve rakip özel saldırı etkinleştirdiğinde saldırı puanının yüzde altmışına eşit doğrudan hasar verir. Bu arada bu sinerjiden takımınızdaki tüm tekno ve bilim şampiyonları yararlanır. Bir de kısaca bu arkadaş rakip tarafındayken ne yapmak lazım onu değerlendirelim. Aslında çok zor bir rakip değil. Ayrıca herhangi bir bağışıklığı da yok. Kanama, yakma, zehirleme gibi zayıflatıcılarla rahatça dövülebilir. Ancak uzun ahtapot kollarına dikkat etmek lazım. Ayrıca özel saldırı ikisinden de kaçmak biraz zorlayabilir. O yüzden özel saldırı biri kullandırmaya zorlayarak oynamak daha hasarsız bir dövüş geçirmenizi sağlayacaktır. Şimdi toparlayalım. Ahtapot'un prestiji ne çok düşüktür ne de çok yüksektir. Orta seviyelerdedir. Yani beş altmış beş hak eder mi? Duruma göre, kadronuza göre ve de oynamaktan keyif alma derecenize göre sizin bileceğiniz iş. Yani eğer kopyaysa dört elli beş gözünüz kapalı yükseltin diyebilirim. Çünkü bazı varyant yollarında ve bazı maceralarda işinizi kolaylaştıracağını videomuzdan zaten anlamışsınızdır. Kısa dövüşlerde yüksek saldırı puanı sayesinde hızlı sonuç vermesinin yanı sıra Güç seli ve iyileşme engelleme gibi özelliklerini de anlattığımız şekilde kullanarak birçok rakibe karşı rahat bir dövüş kazanmanızı sağlayabilir. Özetle ahtapot candır diyoruz ve videomuzun veda aşamasına geliyoruz. Fonksiyonel bir karakter olduğundan kurgusu üzerinde çok kafa patlattığım bu anlatımımda umarım yeterince açıklayıcı olabilmiş ve beğeninizi kazanabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.